Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Boğaçhan. Bugün sizlerle beraber Wild Rift oynayacağım. Ve Garen oynayacağım. Her zaman Wild Rift oynuyoruz zaten bu kanalda. Ben niye bunu Wild Rift, Wild Rift, Wild Rift diyorum? Sanki SEO'ya yerleşmek istiyormuşum kadar gibi. Wild Rift, Wild Rift, Wild Rift diyorum. LoL Mobile. Aa, bu ne yapıyor lan? Sen kimsin kardeş? Kardeşim ya git, çekil git. Bak. Bu jungler değil mi? Sinirlendim. Sen niye jungle'da değilsin? Jungle'da değilsin.
Dünya umuda muhtaç.
Dünya umuda muhtaç, ben sana muhtaç. Selamun aleyküm. Ama çok vuruyor bu ya. Çok vuruyor. Geldi bu adamın şey Q'su. Bizim canımız en çok hızlı doluyordu. Biz Garen değil miyiz? Neyse şunları yiyelim bari. Oğlum bizim canımız da olmuyor. Extra alamıyoruz. Gelsene. Atlasana. Hadi lan. Lan şu canı bir dolduralım da bekle sen değilsin, bekle. Bekle dayı oldu dayı. Bekle. Tak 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 tak.
Rakip katledildi.
Güzel. De o E'yi nasıl vuruyor o silence'lıyken? Hiç soran da yok. Abi o E vurdu. Nasıl vurdu? Niye vurdu? Diyenimiz yok.
Tehlike.
Ya atlayacaksan atla ya. En ufak erkekliğin varsa atla. Yok çünkü. Yok.
Rakip katledildi.
Güzel. Ulan gittik yanlış kişiye vurduk be. Ulan bir de W'ye verdim. Dur dur, çok hata yaptık dur. O W'ye veriş neydi? Anlam veremedim ben ama.
Dünya umuda muhtaç.
Dünya umuda muhtaç. Ben sana
Bir rakibi geri çekildi.
atmamış şeyi. Bastım oğlum, bastım. Gözüküyor orada. Bastığımdaki yaptığım surat da gözüküyor. Nasıl ignite yemedi anlamadım. Şimdi bir tane bundan rica edeceğim. Bir tane de tabi tabi ninja tabi.
Rakip katledildi.
Region doğru şeyi vermiş Garen oyuncularına. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin.
Geliyorum.
Bitin yavrusunun adı nedir? Garen oyuncularının genel adı. Biz de oynayalım mı böyle cayır cayır? Asya'da çok oynanıyor şu an LoL Mobile'da. Böyle korkuturlar. Diye üstüne gelir.
Takımından biri katledildi.
Geri çekil.
Biraz itelim.
Öncülük edeceğim.
Bak, back atıyor orada.
Üst kule saldırı altında.
Minyon kaçırdık ama. Ve bağıra bağıra üstüne gitmek istiyorum ya. W niye? 2 var ya. Çok komik. Baba baba bak, hareketlere bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak. İmdat! İmdat! Yok, çıkamayız biz buradan.
Nefesini verdi.
Bana Garen'ine ha. Ben dagger alsam ne işime yarayacak? 800 gold'umuz olsaydı. 2 milyoncuk daha kesseydik güzeldik ya. Of, bak bak kaçanlara bak.
Geri çekil.
Ay kalbim. Ay bana bir şeyler oluyor.
Saldırı altında. Ejder ortaya çıktı.
Bana bir şeyler oluyor. Minyonlarım gidiyor. Hı, aldım. Aldım. Ward'suz oynamak bir hayat tarzıdır arkadaşlar. Tehlike göz şey açmaktır. Ready for Garen. Aa, ulan chat'i okurken minyon kaçırdık. Yeni minyonlar gelecek mi?
Rakip katledildi. Geliyorum.
Onlar birleşecekse orada ben de itiyorum.
Takımından biri katledildi.
İki ulti attılar be.
Rakip katledildi.
İttim ben.
Gerçek yürek olmuş ilerliyor.
Alacaklar, ejderhayı almak için yapıyorlar bunu. Vur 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 vur. Her hasar önemli. Her hasar önemli.
Rakip katledildi.
Vur. Biz pırıltı almadık değil mi? Neyse. Vur. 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 Vur, ilk kuleyi al. Vur. Vur. Vur Garen. Vur, kendi oto hatamı cancel ettim. Tamam, gayet güzel. Corki alarmları çaldırıyor. Yok ya, Garen güzel bu konuda. Biz bu işi biliyoruz. Neydi o? Çok komik bir tane YouTuber vardı.
Rakip katledildi.
Böyle yapıyordu. Yemek yapıyordu. Diyordu yemeğini yiyip. Biz bu işi biliyoruz.
Seriye bağladı.
<laughs> Biz de şeyini, Evelynn'imiz öldü orada. Hoş. Hoş Ahri. Ahri yavaş fidli Ahri. <laughs> Ahri'ye bak be.
Geri çekil.
No, ben artık uzatmazlar diye gitmiyorum. Uzatmaz olur muyuz diyorlar. Ben de öleceğim diyorlar.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Tüh. Onu da almak isteyecekler de. Selamünaleyküm. Adım Azrail arkadaşlar. Lan adam yok. Adam yok. Pişt, adam pişt, lan. Pişt.
Vadinin kulesi ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Woo,
Bir rakibi katlettin.
Wukong'u nasıl cukladık? Neyse ben oraya girmem. Bu canlı değil. Biraz daha da olsun. Beni bekleyin. <laughs> Beni ölüyor bizimkiler, ölüyor. Ha. Kaçtı. Ahri de kaçsın. Ahri ne yapıyorsun?
Rakip katledildi.
Ahri o nasıl bir charm? Kime attın, kafama geldi be. Abi ultimiz olsaydı baba baba. <laughs> Kesin abi. Ben de geldim. Ben de geldim aslanlarım.
Takımın ejderi katletti.
Tamam, ejderhayı aldıysak kaçın. Kaçın. Geri çekil, kolu geliyor orada.
Seriye bağladı.
Vur. Vur patlasın. Çal oynasın. Trinity'miz bitti arkadaşlar. Mid'in farmını alıyorum. Çünkü hak etmedi. <laughs> Bas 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 bas. Şu şeyi alsın scatter. Scatter. Yampiri'nin geçişte. Söyleyemedim bir türlü. Parlamayacağım. Uçmaya hazırmış çocukcağız. Wow. Şurayı biraz itip back gitmemiz lazım bizim. ADC'nin buraya gelmesi lazım. ADC gel. Lan biz TP'yi almadık. TP'yi almadık. Nereye bot gidiyoruz? <laughs> Arkadaşlar ilk eşyanız Trinity'niz mesela Garen oynarken bitince hemen ne alacaksınız? Bunu asla unutmayın. Teleportation. Ne yaptı o? Hemen harcadı. Hiç gerek yoktu orada ya. Harbi gerek yoktu. Bunlar bana da binebilir. Ah 3'ü orada. 3 saydım. 4. de beni kesemez zaten. Oo. Öyle kullandırtırlar ona. Dikkat et ya.
Vadinin alametini katletti.
Alamet de bizde. Şöhret bizde. Keserdim onu ha biraz daha üstüne. Bu damage'ımı o kadar vurulacağını bilseydim. Ya küfürleri sansürler misiniz zaten editlerken? Lütfen. Ben çok küfür ediyor bu. Wukong'un ağzı bozuk. Rito Baba'ya atmak lazım böylesine. Şöhret bizde. <laughs> Ben atardım ultimi sen. Karakter bir dondu ama güzeldi bence. O küfürbazlara yaptığımız şey budur arkadaşlar. Küfürbazlara her zaman bir Garen oyuncusu olarak keserim. Affetmem. Alçaklığa tahammülüm yok. Baba konuştuğun kadar oynasan falan diyor. Dın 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 dın.
Geri çekil.
Haha, enerjisi bitti. Dünya bana muhtaç.
Geri çekil. Takımından biri katledildi.
O takımındaki ne sövüyor bu arada? Tın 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 tın.
Geri çekil.
Ne oldu? Ha, ne oldu Wukong'i? Tın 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 tın.
Biz çaresizleriz.
Hayır. <laughs> Hayır. Bu çok belliydi bu arada yani. Bayağı satma hareketimizi yaptık. Arada canımız çekiyor ya bizim de. Baba, kaçıyor zaten ya. Üf.
Dünya umuda muhtaç.
Dın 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 dın. Atlar aslında da kafa yok abi.
Alt kule saldırı altında.
Neyse, TP'mize go to buy items. Ne demiş Evelynn? Go to buy items and to be ready for the next Drake guys. Good job. <laughs> Adam koç be.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Adam tam bir koç değil mi arkadaşlar? Evelynn be. In game kollar atıyor ama kapışmaya can atıyor. Tabi aldı paketi o da. Bana mı gelecekler? Bana gelin de be ejderi bırakın. Ah ah ah.
Takımından biri katledildi.
Neyse geldim. Gel, girecekseniz girin. Girmeyecekseniz de
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Neyse girmeyecekler galiba. Geç TP attık da şey yakalandı orada, o yüzden. Ahri yakalandı ya. Ben onu gördüm. Ahri'nin yakalandığını görünce aslında hiç mi TP atmasam diyordum da atmış bulunduk.
Takımından biri katledildi.
Ha, Lee'ymiş o küfürler.
Toplan, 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 toplan.
Ne işaretliyorsun ki?
Rakip katledildi.
Farm alacağım. İşte.
Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Bu arada çıkabileceği aralığı vermişlerdi adama.
Rakip katledildi.
Hayır. Hayır. Vazgeçmeyeceğim.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
O Akali ölür. Ne yapıyorsun? O ne biçim şey? Charm yok, E yok, Q yok, W yok. Hiçbir şeyini tutturamamazlık. Ne kendini bilmezlik. Hı. <laughs> Ulti yetmiyor ya.
Katledildi.
Ulti güzel zıplatıyor ama bir yerden bir yere. Çok az bir yer o. Ezreal'a bak nerelerden. Herkes bir şey atıyor arkadaşlar. Ünlü bir düşünür demiş ki Garen for win. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bir de vazgeçmeyeceğim. Korkaklığa karşı koyar mısınız arkadaşlar? Baba baba. <laughs> Ya nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum tutturamayacağını?
Rakip katledildi.
Kaçarlar böyle. Kaçarlar böyle. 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 Bam! Piu! Nasıl vuruyorum? Hiç gerek yoktu o flash'a. <laughs> Biliyorsunuz değil mi? Ben biliyorum çünkü.
Yerle bir
Kesinlikle gerek yoktu. Ama çok hoşuma gidiyor ya böyle oynamak. Böyle fıçı fıçı yaşamak aşırı hoşuma gidiyor. Oh! Wukong kötüsü. Umarım banlarlar ya. Ben Riot'a atacağım bunu.
Bir kulesi yerle bir
Support ticket'ı atacağım. Sizler bir konuşmayı bilmeyen insanların eline telefon veriyorlar arkadaşlar. Konuşmayı bilmeyen insanların eline telefon verirseniz ne olur? Telefonla da konuşamaz. O yüzden gider. Bu tarz oyunlara gelir ve fidlerler.
Topraklarımızı korumak için.
Hadi bitiriyoruz oyunu arkadaşlar.
Hazırda bekliyorum.
Atlasınız. <laughs> Aa, komik. Ben bunu 1v1'de de keserim bu arada. Aa, ses kesildi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir de böyle bir bug'ımız var. GA patlamadı bile yalnız. Guardian Angel patlamadan bitirdik. Bence çok tadında, çok şık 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 bir video oldu. Güzel bir galibiyet aldık. Kaç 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 gittik Garen'le bakalım. Evet be, Garen'imize bak be. Like atalım hemen takımımıza. Bizimle birlikte emek ver. 6-2-4. Siz göremiyorsunuz ama 6-2-4 gitmişiz. 14K farmımız var. Evelynn bizden daha çok farmımız. Çünkü killer onda kalmış. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve Twitch'teki yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.